BAĞCILAR'DA minibüsle motosikletin çarpıştığı kaza ucuz atlatılmıştı. Ama sonrasında yine o bildik görüntüler yaşandı. Minibüs sürücüsü biber gazı sıktı. Motosikletli de sürücünün burnunu kırdı.
Göstergeme yumruk attı şu an. Beni yolda sıkıştırdı. Ve bana biber gazı sıkıyor şu beyefendi şahıs. Şu burnunu kırdığım şahıs.
Kazayı ucuz atlattılar ama sonrasında yaralanmayı başardılar.
Şu burnunu kırdığım şahıs. Benim motorumu sıkıştırdı yolun ortasında. Ve motorumun görüyorsunuz göstergesini parçaladı şu an.
Kazayla biten yol verme kavgasının adresi İstanbul Bağcılar'dı.
Göstergeme yumruk attı şu an. Beni yolda sıkıştırdı. Ve bana biber gazı sıkıyor şu beyefendi şahıs. Şu burnunu kırdığım şahıs.
İddiasına göre minibüs sürücüsü direksiyonu motosikletin üzerine kırdı.
Motorumun görüyorsunuz göstergesini parçaladı şu an. Ön tarafta bu şekilde motor hala çalışıyor.
Sonra ne yaşandı belli değil ama sürücü biber gazı sıkınca motosikletli de yumruk attı.
Şu burnunu kırdığım şahıs bana biber gazı sıkıyor bu beyefendi, bu şahıs. Elinde de biber gazı var, göster göster. Göster biber gazını. Bak evet görüyorsunuz elinde. Beni tehdit ediyor şu anda.
İkilinin kavgası karakolda sonlandı.
Sıkıştırdı. Ve